Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Atfalul müminine müminlerin çocukları fi cebelin Erken ölüyor ya. Doğum yaparken ölüyor. Hatta peygamberimiz düşük çocuk da diyor sayılacak sayıya girecek. Düşük çocuk da bu ne demektir? Evet. Çocuk döllen olduktan sonra onu öldüremez. Sayıya girecek bak olmasa girecek diyor. Adam sayılıyor yani. Dörlenme olduktan sonra çocuk aldırmak dinimizde haramdır. 40 küsür 40 41 42 rivayetleri var. Tamamladı mı? Tam canlı, ruhlu insan olur. Bunu aldıran katil olur. Asla buna tevessül etmeyin. Ama doğumu önleyecek, kadının erkeğin zevkine engel olmayacak önleyici tedbirler şu veya bu sebeple sağlık sebebi vesaire sebeplerle kadın erkek anlaşarak bu bunlar da lade sebihtir. Zararı yoktur ama teşekkür ettikten sonra alınamaz. Evet bunlar şeye girecek sayıya girecek dediği için e, peygamberimiz zaten veizel mev'udetü sü'ilet bi eyyizem bin canlıdır o tıpta öyle diyor döllenme olmuş canlıdır. döllenmenin ilk gününde bile. Onu aldırınca o işte mev'üde dediği o. Benim günahım neydi? Ben size birleşin çocuk yapın mı dedim. Beni neyi aldırdınız öldürdünüz? Bir ay şeyin kutile. Neden öldürüldüğünü anasına babasına mahşerde davacı olur sorun. Evet bakabilirsiniz. Ashab-ı da söz edilir orada surelerde ayetlerde var sonra ayetlerde var Müslüman çocukları masumken ölmüş bir karında işte aldırılmış iki doğuduktan sonra ölüyor nefes yetmezliği kalbi delik bilmem ne buluğa erince kadar masumdur çocuklar sorgu sual yok bu çocuklar ne diyor bak atfalul mu'minine buluğa erince kadar döneme tufuliyye çocukluk dönemi denir. Müminlerin çocukları cennette dağlardadır. Fihi yekfuluhum o dağlarda yani ruhları o dağlardadır. O dağlardaki çocukları tabi genellikle hangi çocuklar aldırılır? Gayrimeşru çocuklar aldırılır. Anası babası ortaya çıkmasın değil mi? Kimisi aldıramıyor, çöpe koyuyor, canının ağzına koyuyor. Her gün okuyorsunuz. Bu anası babası bilinmeyen, bizde bilinmeyen, insan arası çocukların orada kefili, bakanı, babası, ya ne diyor bak, İbrahim'u ve Sara. İbrahim Aleyhisselam da Sara Validemiz'dir. İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz, Nemrut'la mücadele etmiş. Kur'an'da onun mücadelesi anlatılır. Sare validemizle evli. Sare validemiz muazzam güzel bir kadınmış. Onu bakmış olmayacak bu ateşte yakmayınca oradan almış hanımını çıkmış Mısır'a. Mısır'da da firavunlar var. Firavun, <laughs> eskiden beri firavunlar Mısır'da çok. Şimdi va demiyorum canım onu siz benden iyi biliyorsunuz. Mısır'a gitmiş ki bırakın putları Firavun'u Allah'a inanın demeye görevli peygamber. Gümrükten geçerken gümrük müdürü bir bakmış. Anam ne kadın ya. Bir içim su. Ben demiş bu kadını krala arz edersen müsteşar yapabilirim. <laughs> Hikaye hep günümüzde de öyle eskiden beri böyle. Hemen onları tutuklamış, götürmüş Firavun'a. İbrahim Aleyhisselam e olacakları biliyor. Sara demiş ben seni kardeşim diyeceğim kızma bana iyi mi demiş. Son anlansın demiş niye kardeşim diyeceğimi. Nise kral çağırmış onu hakikaten muhteşem bir güzel kadın. Kim bunun demiş, kocası bu? Çağırmış. Bu senin neyin demiş? Kardeşim demiş. Ha, sen hiç öt yanına, sarayda yarıyorum buna. Çünkü hocam dese onu öldürecek, kadına sahip olmak isteyecek. Onun için kardeşim demiş. Evet, yalan değil, din kardeşi değil mi? O da mümin, o da mümin. Yani o sadette, yani sıkıştığınız zaman hem yalan söylemeyeceksiniz, hem kelleyi kurtaracaksınız. İmam Azam hep bu sistemi uygulamıştır. Zamanın halifesi zulmediyor çağırıyor onu küplere binmiş öyle bir kelimeler kullanıyor ki hem doğru söylüyor hem de kelleyi kurtarıyor bu olay ona şeydir din kardeşi yalan değil ki o da onu hakiki ez kardeşi anlamış sen geç demiş öldürmemiş yani ona saldıracak elleri tutulmuş anlamış firavun çok zeki demiş o inandınız dua et demiş kurtar beni dokunmayacağım sana Dua etmiş Sahr-ı Valdımız, kapıdan çıkıyor, bakıyor, atılacak garda değil ya <laughs> bir daha dönüyor, yine eller tutuluyor. Üçüncü defada diyor, tamam kesin söz veriyorum, beni kurtar demiş, elleri böyle tutuluyor, kuruyor elleri. Dua et o Allah'ına, beni kurtar, daha sana dokunmayacağım. Dua etmiş, ondan sonra Firavun hemen, o getiren herife nasıl kızıyor sen demiş insan falan getirmemişsin benim işim bozmaya adam getirmişsin memlekete sokmuyor oradaki ona tapıyorlar Mısırlılar düzenini bozacak diye böyle güzel insan insanları şey etmez mi peşine takmaz mı bol para vermiş binek vermiş bir de Hacer validemiz vermiş cariye hizmet etsin bunlara diye memleketinden çıkarmış sonra işte Mekke'ye geliyorlar Mekke'de çocuğu İsmail İslam oluyor biliyorsunuz yolda. iki sene gelmişler Mekke'ye. Ondan sonra da bir de bu da çoğu, çocuğu olunca bu da vasare var Kendi dedi halbuki evlen diye çocuğum olmuş diye. Çekememiş. Kudüs'e gelmişler. Onun da çocuğu olmuş sonunda. İsa Aleyhisselam olmuş. Yaşlanınca Allah'ın lütfu yani. Evet Allah'ın lütfu. Allah'ın kudreti bu. Evet şimdi e, burada e, ifade ediliyor. Müminlerin buluğa ermeden olan çocukları, genellikle gayrimeşru çocuklar, babası belli değil. İşte o çocukların cennette olacaklar, masumdurlar. Kim babalık yapacak, analık yapacak onlara diyor Peygamberimiz. İbrahim ve Sare. Sare validemiz, Sare validemiz onlara hatta yuruttahum ila abahim yevmel kıyame kıyamet gelinceye kadar böyle olur kıyamet günü babaları kimse ona teslim ederler velisi onlar hakiki o zamana kadar ruhları cennette İbrahim Aleyhisselam Sare Validemizin velayeti altındadırlar diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada tabii çok geniş açıklamalar var demek ki cennet hazır Biz de bunu anlıyoruz cennette dediğine göre Demek cennette dağlar var. <laughs> Genelde düz ama dağlar da var. Güzellik var. Evet onu anlıyoruz. Dağlarda onların himayesine diyor. Evet şimdi çocuk deyince gayrimeşru çocuklar da demek ki cennete girecek. Neden? Sorumlu değil. İradesi yok. Demek ki öyleyse Müslüman olmayan yani Kur'an'a kafir çocukları da cennete girecek demek bu. E şimdi peygamberimizin çocuklarıyla kafir çocuklar biri olur mu? Müslüman çocuğuyla Müslüman olmayan çocuk bir olur mu? Evet. Evlilik içi doğan çocukla gayrimeş çocuk bir olur mu? Olması lazım hocam. Çünkü o da çocuk o da çocuk. Sorumluluk yok ama pratik olarak gerçekte ne olması lazım? Fark olması lazım. Evliliği teşvik için değil mi? Evliliği teşvik için evlilik olmazsa nesil devam etmez. Toplum yıkılır. Meşru ailelerin çocukları ile gayrimeşru çocuklar evet cennete girecekler ama diyorlar ki ben özetliyorum bilgileri gayrimeşru çocuklar kafir çocukları Öteki çocuklara hizmetçi olacak orada. O da cennetten var. O da cennette hizmetçi olacaklar diye açıklamalar yapmışlar. Tabii en güzeldi. Gidince inşallah göreceğiz. İnşallah gidince göreceğiz. Böyle açıklamalar var. Alimlerin açıklamaları var. yani masum çocuklar, küçük çocuklar cennetliktir. Onun için saygı duyacaksın. Bir tane atmayacaksın. Bak cennetlik o. Ve çocuklar olmasa bize daş var. Evet. O masum çocukların hürmetine biz rızık yiyoruz. İnsanlar o kadar azgın ki Allah yağmur bile vermez. Fakat evet, o çocuklar, masum çocuklar e, ağlıyor. Şimdi bir de şunu çıkaracağız. Çocuk ağlayan yere rahmet yağar. Melekler gelir hemen ağlama diye. Öyleyse çocuğun ağladığı zaman vurma dövme. Hanımefendi, beyefendi. Peygamber diyor ki kulağını asılman diyor. Saçını asılman. Yok ben kulağını asılmıyorum ya ne yapıyorsun yumrukla dövüyorum. <laughs> Olur mu hanımefendi? Masum çocuk o cennetlik çocuk. Evin bereket sebebi. Çocuk dövülmez. Çocuk öpülür. Çocuk sevilir. Çocuğu öpmek, sevmek peygamberin sünnetidir. Başında koklar. Koklarmış, cennet kokusu kokluyorum dermiş. Hak eden her çocuğun kovası güzel kokar. Öyle de sevimli olur. Neden? Kalbi temiz, günahı yok. Her çocuk sevimli olur. Kalbi temiz çünkü. Kirli yok, içinde kir yok. Onun için çocukları dövme, cimdikleme, çocuklara hakaret etme, kötü sözler söyleme evin bereket sebebidir peygamber sünnetine aykırıdır ee, dalı kesme bak ağlıyor diyor da şikayet etme ya evine nur yağıyor bereket yağıyor hastaysa diye doktora götür ama niye ağlıyor falan deyip durma çocuk ya bu sığır yavrusun bu çocuk ağlaması zikir demek doğum sırasında çocuklar ağlar Doktorlar diyor ki hayat alametidir, doğrudur. Kitaplarda diyor ki şeytan gelip çocuğuyla oynuyor. Her insanın bir şeytanı var ya, o çocuğa da bir şeytan var, görevli. Doğan çocuğuyla oynuyormuş. Çocuk bağırırmış ki kurtarın beni bu hainden diye. Anlamıyorsun sen. Alimler öyle diyor eserlerinde yani. Kurtarın beni şundan diyor. Nasıl kurtaracağız? Görünmüyor ki boğazını sıkalım. Evet. Ebe hanım, doktor hanım, beyefendi. Ya sen varsan orada Bismillahirrahmanirrahim deyiver yahu. Besmele şeytanı kovar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Şeytanı kovar. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Şeytanı kovar. Evet. Bunları söyleyiver, unutma o çocuğu şeytanın tasallutundan kurtar. Evet çocuk İslam'ın telakkilerine göre masumdur. Tertemiz doğar, günahlardan arınmış doğar, sevilmelidir. Hristiyanlar da öyle değil biliyorsunuz. Adem Aleyhisselam cennette Havva anamıza yazak meyveyi yedi, suç işledi, günah işledi. O günahla beraber doğar diyorlar. Doğan çocuk vaftiz suyuyla yıkıyorlar. <laughs> bizde öyle değil. Bizde çocuk masumdur, günahsızdır, tertemiz doğar. Anası babası ona haram yedirir, haram işler söyletir, işler işletir. Kalbinin sonra bilahere bülü verdikten sonra günah birer lok, leke, kara leke, gele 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 tertemiz kalbi karartırlar. Yuhavvidanihi ve yümeccisalihi ve yunasıranihi Hristiyan yapar, Yahudi yapar, Mecusi yapar. Anası babası o temiz çocuğu kirletir. O zavallıyı yönlendirir. Biz iyiliğe yönlendirmeliyiz. Çocuğa evet güzel söz söyle dedi ya. Çocuğuma da güzel söz söyleyeceksin. Allah belanı versin demeyeceksin. Belanı verir, belasını verince de kim ağlayacak? Sen ağlasın. Doktorlar çare bulamazlar, hepsini yaptık ama bizim elimizden bu kadar geldi derler. Ama sen beddua etmiyorsun, sakın beddua etmeyeceksin, atı bil kelam, güzel söyle, dua et. Allah hayırlı evlat etsin, uzun ömürlü etsin, kendine, akrabasına, milletine, insanlığa yararlı yapsın. Böyle dualar yok, kızsan da böyle de, sevinsen de böyle de, sakın beddua etme ilk öğreteceğin cümle kurarken ilk öğreteceğin söz de La ilahe illallah olsun diyor Peygamberimiz. Güzel söz söyledi ya Güzel sözün en güzeli de ki, La ilahe illallah ya onu öğret. Bir çocuk ilk cümle kurarken La ilahe illallah dese ölürken de La ilahe illallah dese buyuruyor Peygamberimiz bin sene yaşasa ardaki yıllardan sorguya çekilmez. Başı güzel, sonu güzel. Sen birinci olup olmadığını bilmiyorsun. Torununa yapıcı olmazsa torununa yap ya. Bak şimdi duydum. Bari son nefesinde la ilahe illallah demeye gayret et. Onun için dilini la ilahe alıştır. Giderken, gelirken, yatarken, kalkarken durmadan dilini buna alıştır. Son sözün la ilahe illallah olsun inşallah. Evet. Demek ki çocukların, masum çocukların, ee, öldüğü zaman e, Bahşer'e kadar velileri İbrahim Aleyhisselam'la Sare validemizdir. Onlar ona bakacaktır. Ruhları cennette olacaktır. Bu hadise göre Ebu Hureyre'den Ahmed İbni Hanbel İbni Mace Hakim Müstetekinde ve Hakim Abul İmanında nakletmişler. Sahih hadisi olarak Allah onlardan razı olsun. Şefaatlerine bizi nail eylesin inşallah.